Uykuların kaçar geceleri, Bir türlü sabah olmayı bilmez, Dikilir gözlerin tavanda bir noktayı, Deli eden bir uğultudur başlar kulaklarında, Ne çarşaf halden anlar, ne yastık, Girmez pencerelerden beklediğin aydınlık, Kapanır yatağına çaresizliğine ağlarsın, Onun unutamadığın hayali, Sigaradan derin bir nefes çekmiş cesine dolar içine. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu. Şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin. Gün gelir de sesini bir kerecik duymak için. Vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür gitgide incinmişliğin, kırılmışlığın, duyarsın. Ta derinden acısını çaresiz kalmışlığı. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığını ellerinin, ne için yaratıldığını, bu iğrenç dünyaya neden geldiğini. Uzun uzun seyredersin aynalarda güzelliğini. Boşuna geçip giden yıllarına yanarsın. Dolar gözlerin için burkulur. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın tadını sevilen dudakların. Sevilen gözlerin erişilmez değil. O hiç beklenmeyen saat geldi mi? Düşer saçların önüne ama ben bembeyaz. Uzanır gökyüzünün elleri. Ama çaresiz, ama yorgun, ama bitkin. Bir zaman geçmiş günlerin hayaline dalarsın. Sonra dizilir, birbiri ardınca gerçekler. Acı, sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi. Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir. Bütün vücudunu saran o korkunç geceyi, lanet edersin yaşadığını. Mazen ne kalmışsa yırtar atarsın. O zaman bir çiçek büyür kabrimde kendiliğinden Seni sevdiğimi bir gün anlarsın